Merhaba hepinize. Bugün de eğer geçen videoda demiştim, karakterlerdeki gizemleri şey yapacağım. Öncelikle ilk gizemimiz, ilk olarak Dynamike'ın kafasında gördüğünüz gibi civciv var. Bir de arkasını çeviriyoruz. Burada fişek var uzun olarak. İkincisi Brock'ta ve onun da fişeğinin arkasında boşluk vardı. Şimdi ızgara var bir tane. Şimdi bir saniye. Şimdi de Emz'in kulağında küpesinde bir saniye. Bakın küpesinin üstünde bir tane iskelet şeyi var. Görüyorsunuzdur. Frank'in baltasında da Brawl Stars'ın eski görünümü var. Ve iki tane X işareti. Ve bir tane de ızgara şeyi. Bir de niye tek bir aksesuar var bilmiyorum. Şimdi de Zebani boya bakıyoruz. Bir şey değil mi arkadaşlar? Şu kemeri şeyde Tara'nın gözü var. Bakın göstereyim. Bakın aynısı. Tıpkısı. Ay bu değildi. Buymuş. Nani'nin arkasında bir tane şey var şurada. Bir de şu ayar işareti. Arkadaşlar YouTube'da hep görülen bir şey. Mr. P'nin içinde cin mi var sorusu. Evet diyorum ben de. Çünkü hep araştırıyorum. Bakın kanıtı. Boyları ve kilosu. Boyu. Boyu. Kilosu bir de. Bir de ikisinin de yanağında pembe bir şey var. Sonra şu diken gibi şey. Bakın şurada diken gibi şey. Ve şurada fermuar var. Oradan şeyin içine gidiyor. Öyle arkadaşlar. Sonraki şeyde karakterimiz de Spike'ın da şeyinde şurasında sarı bir şey var. Arkadaşlar tüm karakterlerin şeyin bazı yerlerinde X var. Burada da X var onun. Sonra Penny'nin de, Rico'nun da. Sprout'un arkasında da su işareti var şurada. Görüyorsunuz. Ve havalandırma gibi bir şey. Kafasının üstünde de yaprak var bu arada. Max'in gizemi. Şurasında havalandırma var. Aynı Sprout'taki gibi ikisinde gizemli. Mr. P ile Jin'in gizemi de ikisi gizemli. Öyle gizemli gizemli tövbe yarabbim. Mortis'in kazmasının içinde şöyle iğne gibi bir şey var.
Sonra onda bir karakterin şeyini kesiyordu. Kısmı kesiyordu onunla. Onunla animasyonda da görmüştük. Piper'ın da şöyle ki bakın gözü parlıyor şimdi. Şimdi de kalp atıyor oradan. Görüyorsunuz. Carl da böyle arkadan şöyle inşaatçı üstü var ya görürüz hani ona benziyor. Tüm karakterlerin X işareti var diyorduk. Bakın. Bibi'nin küpesinde de X işareti var. Bir de artı olarak anlatılıyor da olabilir. Bakın aksesuarında da artı var. Vitamin arttırıcı. Bir de Gale şöyle bakın şurada belini tutup şapkasını alıyor. Burada aksesuarı var. Trombonu çok güzel. Ben de. Ve Gale'ım var. Hayırdır? Ben Gale'la oynamıyorum. İşte yorumlarda isteyenlere verebilirim Gale'ımı bedavadan. Link atabilirim. Oradan girebilirsiniz istiyorsanız. Yemin ediyorum X işaretinden bıktım. Ay burada da X işareti var. Anlamadım, bakın şöyle. Dur ekran. Heh. Bakın şurada X işareti var. Jesse'nin arkasında yaz şeyde çantasında Taret'in yüzün aynısı var. Ya Taret'in kolyesinde artış ay kalp işareti var. Yani can dolduruyor. Bu arada yazlıkçı Jesse'de bu var. Onun için yazlıkçı şekli de normal Jesse'nin şeyi aynı. YouTube'da araştırdım. Poco'nun gözündeki gizem yazıyordu. Sonra gözündeki gizemi araştıramadım. İnternet kasıyordu. Aslında bu maske. Şurada da kalp var. Emze oluyor. Hı. El Primo'nun kemerinde niye yıldız var bilmiyorum. Bakın şu kafasının şeyinde bir tane işaret var. Nohut'a benziyor. Aa, yükseltiyorum. Hayır, koldu yükseltmem. Yemin ediyorum bunu. El Primo nerede? Bir bakayım kaç seviye. Hayır. Bir saniye. Ya 7 seviye oldu. Aksesuar gelecek. Mega kutudan yanıp sönse.
Ve Colt'un çenesinde de X işareti var. X Supercell'in bir şeyi mi anlamadım. Bir de mücadeleci Colt'ta da bakın şu silahında Brawl Stars'ın dönmedi şeyi var. Şunu ben alabilirdim yemin ediyorum. Destansı savaşçıya para vereceğimize Brawl Pass alırız ya. Ben şu El Primo'yu dükkandan günlük fırsatta almıştım. Ay. Dur. Dediğim gibi Gale'ı verebilirim. Açıklama kısmında linkten verebilirim Gale'ımı. İsteyenler alabilir Gale'ı. Çünkü ben oynamıyorum. Onun için verme ihtimalim var. De arkadaşlar böyle kulübüm var. Ben kurmadım tabi. Siz katılırsınız. Bakın YouTuber'ın ismi burada. Lord Enzel. Bir bakalım kimmiş, neyiymiş. Profil diyoruz. 9 savaşçısı var. Artistik saslıyor. Neyse bir maç oynayalım sonra güle güle. Arkadaşlar bir de Süper Hayran için telefonuna baksak sonra şey var. Bir tane ekranı da karartsak. Ay bir tane Poco'ya benzeyen karakter var. Yemin ediyorum bu ne ya? Tara'yı nasıl aldım? Tara'ya şaşırdım ya. Yemin ediyorum alamayacağım sandım aldım Tara'yı. Üf, Leon. Leon'sa işim zor. Max Bubble. Oo! Arkadaşlar hayatımda ilk defa Leon aldım. Bilmiyorum nasıl bir duygu. Ya sizin hangi karakterleriniz var? Neleri seviyorsunuz? Kaç kupasınız? Yazın yorumlarıma. Dur burada duraklatayım. Birkaç saniye göstereyim. İkisi beni sıkıştırdı. Öldürdü. Neyse. Aa bir de bir detay daha. Sopasında da X var. Bakın. X neyin işareti? Araştıracağım. Yemin ediyorum YouTube'dan araştıracağım. Google'dan araştıracağım. Sopasının sapında da. Ay. Bunun adı Bibi olmamalıydı. X olmalıydı. Çarpı olmalıydı. Brawl Pass'im bitti. Selamünaleyküm.
Bakın bir şey değil mi? Ya dur. Benim arkadaşımda ne var biliyor musun? Bu var bu. Bu var. Benim de Gale'ım var. Arkadaşımda da bu var. Emir ALGS. Sonra onunla çift hesaplaşma oynuyoruz. Her zaman biz kazanıyoruz. O Surge, ben Gale. Bir trombolinimi atıyorum. Sonra o da ikimizi ışınlıyor. Fena bir eğlence oluyor. Şunun krovu var. Canım çekti. Hayırdır ya, benim de şeyim var. Neydi? Gale'ım var. Ne oluyor? Ben şunu kaldırmaz mıyım şunu? Ay kaldır kaldır. Tamam, güle güle. Bay bay.